Lan utanmadınız mı beni çocukluk arkadaşlarımla kötü ettiniz?
Ne çocukluk arkadaşı ya? Hepsi yavşak abi. Bize yedirmeye çalışırlar.
Lan oğlum buradan çıkın. Anam avradım olsun ikinizin de kafasına ben sıkacağım lan.
Ya abi bulursan sıkarsın ama sen bizi bulamayacaksın. Biz o Ciyogül'ü bulup kafalarını kopartacağız. Hadi Allah'a emanet ol abi. Bir daha da görüşümüze gelme.
Nasıl konuştun lan sen? Hadi!
Ne yapayım?
Lan bırak lan!
Bırak lan!
Ben ne yapayım?
Bırak lan! Bırak lan! Oğlum gel lan!
Bir daha görüşürüz ha.
Hayırdır Uğur abi? 40 yaşında adamız. Utanmadan bize namussuz diyorlar.
Ne yapacaksın işte? Cahiller daha.
Vallahi Uğur abi bir daha böyle bir şey yaparlarsa ben de onlardan yemem. Biz de buraya komşumuzun camını kırarak gelmedik. Biz de can aldık.
Çocuklar bir cahillik yapmış. Ben konuşurum onlarla.
Amına koyduğumun topuna bak. Sanki Uğur kurtaracak kendini.
Merak etme Cengo. Sikeceğiz onu.
Kimmiş lan görüşünüze gelen?
Abim gelmiş. Bir ton da caz yaptı. Hala Ciyogül'ü savunuyor amına koyayım.
Biz de onu görüşten kovduk. Psikolojimizi bozuyor ya dayı. Bir daha da gelmesin.
İyi etmişsiniz. Takmayın kafanıza.
Şu Ciyogül'ü bir sikek, abim o zaman anlayacak bizim ne kadar hızlı olduğumuzu.
Aslanlarım benim.
Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum.